Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beraber Minecraft'ta e, Survival Games oynayacağız. E, Survival Games'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Oha abi. Arkadaşlar, bir duyuru yapmak istiyorum. Like'lar bayağı düştü arkadaşlar. Bu videoya iki saniyenizi ayırıp aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yorumlar, like'lar, abonelikler bayağı düştü. Sadece iki saniyenizi ayırıp böyle tıklayacaksınız. Hadi bakalım. İnşallah bu çıkar. Arkadaşlar, dediğim gibi like'lar çok ama çok düştü. Arkadaşlar, skin kendim yap. <coughs> Orada hastayım. Skin kendim yaptım. Yani hiçbir yerden almadım. Kendim yaptım. Basit yapmaz. Siz de yaparım isterseniz. Ne var ki? De, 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 de. Arkadaşlar, yakında Turan F Rockspot gelecek. Log. Dıt. Baka gel. Abi serverdan atıyor, girdirmiyordu. Ben buna gıcık oluyorum. Şey, ah, team, team'le oynayalım o zaman. Arkadaşlar, video dışında hep sürekli kazanıyorum. Video gelince çok kötü ama acayip kötü oynuyorum. Videodayken. Abi boş ver. Bundan da çıkalım. Çayın var mı kardeş? Çayın var mı? Arkadaşlar durun bir saniye. Evet arkadaşlar.
Spleef oynuyor. Bütün serverler denedik. Ben Spleef oynayalım. Abi bunda da mı yok ya? Nice. Kabul oynatamıyoruz. Uuu, skin nice. Ama arkadaşlar arkayı çok yapamadım ya. Arka çok kötü oldu. Abi ya. Hook mu çektireceğiniz? Hop. Hop anasını. Kek değil. Tek attı herhalde bu. Birisini düşürdük. Oha. Oha. Hayvan. Nasıl bir kaçtın sen? Uzaktan tek de hepsini vurdu. Adama bak hele. Görünmez iksiri de var. Lan. Bak yap, düşürebilir miyim sence bunu? Dur bir saniye. Lan düşmüyor ya. Ah düşseymiş. Efsane olurdu da. Lan düşmüyor ya. Öyle bir bak yapsalarmış. Lan niye team alıyorsunuz siz? Aa. Geri zekalı. Lan niye team oluyorsunuz mallar? He, blokların içinden geçebilirim. Ha, mallar bunlar. Harbi diyorum. Harbi diyorum. Adam Z oynamaya bilmiyor. Cem seni de. Birisini düşürdük. Rekorumuz bir. Hop. Lol diyorum. Sensin o lol. Hop hop hop. Hemen gidelim. En sevmediğim bölüm. Team. Bu. Oynamayı da bilmiyordu. <clears throat> Herhalde bu. Ya videomuz beş dakika olmuş. yedi dakikadan sonra hemen kapatalım. Team.
Abi laga gel. Aa, yendim. G G. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. iki saniyenizi ayırıp aşağıdan like butonuna abone olmayı ve abone olmayı unutmayın.